Bu. Reste koş tekrar. Cini çekti.
Kesas falan var abi.
Just Cut Torlu. Yedim Toru. Halis.
7 7.
Süpersin. Gidiyorum ben.
Tamam, cooldown'da da.
Taşa mı takıldık amına koyayım?
Yo, ben takılmadım da.
Güzel. Okçu da kes aradan çıkar o okçu. Bir tane ezik okçu var. Perili gördün değil mi onu?
Gördüm gördüm aha. Sablıyım ben şu an.
Sol üstte Eagle ile okçu var bak bana kör atıyor.
Gittim.
Çıkabiliyor mu oraya? Sana geldi. Evet vur ona. Arkan tor, arkan gelse torlu. Bir tane asas sana vuruyor.
75 attı o.
Arkanı pres o zaman. Şuna vursana.
O okçunun birini kestim.
Tek ton kanı aldım.
Debeliyim.
Kürünü de aldım. Warrior hazır. Warrior'a vur. Okçuya hazır ol. Okçuya koş vur şimdi okçuya. Kürünü aldım. Arkana warrior'dan. Tabi maçı olabilir. Kür gelmemiş olabilir de vur bakayım.
Gelmiş gelmiş.
Bir daha vur. Ölebilir. Şu an ölecek. Sol kuş. Atacağım sadece. Atamıyorum onu. Malis malis. Tepeye doğru koş. Merdivene takılıyor.
Biliyorum biliyorum.
Yakala. Yakaladan vur. Eziklerden vur. Dostum bu sefer. Okçu Mayıs. Okçu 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 bana 5 atıyor. Beni al.
Aldım seni buraya.
Öldü o.
Süper Semir. Kendime kür aldım. Endeki DB vur.
Presi vuruyorum.
Legix'e vur. Legix'e vur. Jenga'ya kalkan tak.
<laughs>
Sana attım dese o. Pabu çok uzak.
At bana des.
Bilatsu.
Abi desim yok.
Desi yok, desi yok. Jenga'ya vur DB'li. Quadra hazır. Koş.
Bu adam des yok.
Sabit tut. Des ola benim süperle.
Cooldown'da.
Vuruyor. Aldım şükür seni bir.
Ölüyor lan.
Lan vur öldür o zaman.
Quadra'ya vur. Bırakmasana. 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 En yakın asas sordu şimdi.
Des lan.
Şu birliği de sildim. Birliği de sildim.
Abi adam vallahi yemin ederim var ya.
Sildim birliği de.
Allah koruyor ya.
Bırakma. Keseceğim onu, keseceğim. Keseceğim. Yükle. Tek atacaksın şu an.
Mustafa gidiyor abi. Tek bir.
Evet ölecek lan. Nasıl ölmüyor amına koyayım? Aldım kürünü.
Bilmiyorum abi.
Quadra hazır. Patla Emir dikkat et. Sevgi sökür.
Yandan 500 tane çünkü asas kür atıyor abi adama.
Toplon. Saplı kafan. Quadra'ya vursana.
Ben geliyorum Şükrü.
Leven kür. Leven'in arkasında Quadra Rage'ne vur.
Bir daha develim.
Şimdi
Aldım seni.
al beni.
Ya, okçunun birini kestim.
Biraz.
Leven desat, desat maalesef.
Koşuyor. Bana geldi bana geldi bana geldi o.
Torlu kafam.
O 75'i atma bir daha.
Onu kesersen desat Quadra'ya vur DB'li.
Senin var ya.
Kür DB Mayıs.
Kestim onu.
Çektim seni bir kanı. Bana kür atsana.
Quadra'ya vuruyor musun?
Vuruyorum vuruyorum evet. Öldü o.
Evet evet var Rage Rage Rage. Sabit dur Apo, sabit dur şu an.
Duruyorum duruyorum. Ay satıyorum.
Raijin canı sana des atıp geleceğim. Şey.
Önüne koşacaksın desat TR.
Yeni gidiyor.
Koş koş Cortex. Sirius Pazar Cortex. Silemedim o crack.
Skill vuramıyorum abi ya. Şeyden attan dolayı. Boşa sallıyor elini, anlatabildim mi demek istediğimi?
Hı hı, evet.
Eko'dan sonra skill vurmuyor yani. Mümkün değil. Beklemen lazım herhalde 5-6 dakika. Burada burada gel abi. Şu 75 abimiz var ya bak burada bir tane.
Onu kes. Sol tarafta Okşorlu İranbolu.
Ya abi.
En solda, en solda İranbolu. DB Toru.
Gidiyorum ona, gidiyorum.
Bak Belo. Oturdu oturdu.
At abi, ok at abi.
<laughs> Arkanda birle, arkanda birle.
Öyle ok at.
En sağ, en sağ, en sağ, en sağ.
Gidiyorum.
Bir şey yok değil mi?
Yok abi artık 75 yok, demin attı. Bana kaldırdı elini. Döndüm, mage var aynen.
Arkanda FRMS. Evet. Şurada havada. Onu kafana Jenga gel.
Şurada mage var.
Ananı sikeyim.
Arka Jenga gel.
Ölüyor ölüyor.
Çek çek.
Bak çift ring attım. Süper var.
Hemen al dev. Okşardan. Lan pot bas, pot bas. 80.
Basıyorum basıyorum.
Ben sablayayım.
Kafamdaki Eagle'ayla.
Koşuyorum ona abi.
Seni bir aldım.
Bir daha masivliyim.
Gelecek biri.
Senin var ya ananı.
Geldi geldi geldi. Arkanda hassas ve Emir. Onu kes.
Ice ice ice.
75 atıyor. Elim sapta. Attım sap. Arkanda bir de süper. Yine mi sap?
Masivliyim. At dolduruyor sadece.
Bak. Gözükmüyor gözükmüyor. İşte söylemen lazım. 0 0 atma bir şey.
Abi,
Lat DBL. Solda Holyan'ım orada Twitch. Bakın sildim. Nice. Bana desin varsa hazır. Onu kestikten sonra at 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 şuna uzat. Kesersin onları at.
Mage çekti.
Lan hemen Eagle'ıyla ileride. Tor mi acaba bu?
7 7 7. Abi Undil oynuyor. Yemin ederim Undil oynuyor bak.
Süper lan. Tabi arkadaş yere ikinci sol arkanda kafama geldi devam. Onu kes hemen Malis'le T. Buff'ını patladı. En sağda Tor'la, en sağda Tor'la. Raijin'e Commander.
Buraya mage kaçtı bir tane, bilgin olsun abi.
Patlat onu patlat. Raijin'i kesse.
Kalkan taktı bu.
O Eagle'ıyla Malis'le. Scooby-Doo silemiyorum. Ezik aynen. O Asas'a da süper attım. Arkanda parti başkanı 5 evet süpersin. Hemen parti başkanı Press. DB. Tor. Yavada.
Hangi savaş abi?
Abi sol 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 sol.
Koş koş. Tor yok lan lan. Aldım kürünü.
Vuruyorum vallahi ben ya.
Vur sen vur. Bana des bas onu kes Malis'le. Hemen devam et. Okçu Eagle'ıyla. ML evet şimdi. Çıkma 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 vur Emir. Çıkma vur.
Geçelim mi abi buna?
Aldık ya.
Defeated. Aha.
Kaybettik kaybettik. Çok.
Çoktan geldim çünkü. Ya bak. Oğlum vurma.
Uf. Çek çek beni çek beni çek beni çek.
Açılmadım.
Çek beni.
Kardeş abilerim geldi. Gel buraya. Gel buraya.
Malis yok. Komut atarsan bir TPSC almam lazım benim kanka. Scooby'ye vur. Solundayım.
Ben şu Jaska'da koşturmayacağım.
Emre şunu kes. Bu iki yer sende.
SC'li ya.
Seni kahretsin. Koş presle koş Scooby'ye.
Ne oldu?
Mage bu arada bir link atacak, ona göre pozisyon alır mısın abi?
Tamam. Sen onu her türlü önüne <laughs> adam geri dönüyor birlikte sonra. <laughs>
<laughs> Abi sen birisinin üstü sağ taraf.
Koş koş. See the ghost.
Oynadığın oyunu sikeyim ya.
Tor. Tor. Ya değmedim Malis'e. Yani.
Değdi değil, benim skill yok abi ondan.
Bakın şu an hain bir pusu atacağız.
Bana koş Emir. Yakın mısın?
Geliyorum. Yakınım.
At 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 varıyor vur. Varıyor vur. Hemen sağda Kejon süperle.
Nasıl diyeyim? Burada görebiliyor musun elini? Gerçi TS basıyor ki abi. Adam TS'li öldü lan.
Arkanda o Malis havada. TP olacak.
İmkansız ya. Aha XP öldü lan adam.
<laughs>
Skill vurmaya çalışıyor. Ciddi diyorum bak abi, sıkıntı var hatta.
Geç geç live'e geç.
Abi.
Abi.
Burada mı Eko? Tamam gelmiş ya ön kapıya.
Yo. Biri gelmişti de. Diğerleri yok şu an.
Koş koş Asas Malis'e.
Açtım bir açtım açtım açtım.
Torlu kafan.
Senin 75'ini sikeyim.
Yattı.
Şükrü tamam makine vur Şükrü test at Emir.
Tor bekliyorum.
Tor yok tor yok. Deden target birle birle birle. Target al birliği kes. Onu kes. Koştu mu?
Gitti yerde öldü o.
Ne?
Magi koştu koştu şeye koştu. Inostes'e.
Tamam git ona doğru git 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 git.
Bana TPSC atıp tor atabilirsin, oynatırım seni.
At öne.
Hazır.
Tor önün parti başkanı kapat. Onkan havada. Geldi Onkan. Şu birlerin DB'li.
Koştum onu.
En soldaki süperle. Onkan geldi. Gittiler mi? Sağda küçülmüş Malis evet. Ölür ölür. Ayrı orada. Poler atsana.
Gelmeyin buraya.
Tamam.
Just cut. Koş koş ton atla. Just cut. Malis.
Abi.
Onu kes bana desat. Torlu kafan. Asas küçülmüş. Asas var falan hepsi torlu. Parti başkanı DB'de en solda. Helal. İleri doğru koş bakayım. Sağda bir çeyrek King evet.